Merhabalar, yılbaşı yaklaşıyor. Bugün size 500 liranın altında bütçenize uygun alabileceğiniz bazı ürün önerilerinde bulunacağım. Hatta şimdi şu görmüş olduğunuz çam ağacıyla başlayabiliriz. Bu gördüğünüz çam ağacı yaklaşık, hemen bakıyoruz. Bütçemizi aşmaması gerekiyor. Yaklaşık 400 lira. Bunu ister bu şekilde masanızda, ister yerde kullanarak evinize yılbaşı ahengini getirebilirsiniz. İnanılmaz güzel pembe bir çam ağacı var burada. Bayıldım. Üstünde gökkuşakları, cupcake'ler, unicornlarla süslenmiş falan. Bütçemizi biraz aşalım diye düşünürseniz tabii ki alabilirsiniz. Sorun yok. Ama biraz düşündürücü tabii ki. Bu bütçeye göre, 500 liraya göre hareket edeceksek. 900 lira. İnanılmaz değişik bir şey buldum. Bu aslında bir konfeti. Yani şampanya görünümünde konfeti. Gayet tatlı olabilir. Yılbaşı gecemizi eğlenceli hale getirebiliriz bununla. Fiyatı da inanılmaz güzel. 70 lira. Süper. Direkt alıyoruz. Yeşil ve kırmızı kadehler bulduk şimdi de. Ve bunlar tam olarak yılbaşını yansıtıyor aslında. Bir de burada güzel bir dekorasyon da yapmışlar tabii. Hakkını yiyemeyeceğiz. Bir yılbaşı ağacına dönüştürülmüş kadehler. Ve fiyatları çok uygun. 20'şer lira. Yani 10 tane misafirinize gayet bütçenizi aşmadan servis edebilirsiniz.
Şimdi elimde bazı kapı, hatta ağaç içinde kullanılabilecek süsler var ve ben bayıldım. Beyazı, biraz kırçıllı altınımsı, mavi, gri renklerin tonlarıyla. Farklı renk seçenekleriyle de kombinleyebilirsiniz bunları ve fiyatları çok uygun. Görmüş olduğunuz bu beyaz büyük olan, tüylü olan bakıyoruz 270 lira ve diğerleri de 130'ar lira. Gayet bütçemize uygun kullanabiliriz.